Efendim, Kazakistan'da bugün Başkent Günü kutlanıyor. Bu yıl Nur-Sultan'da Başkent Günü etkinlikleri salgın nedeniyle çevrim içi olarak gerçekleştiriliyor.
Kazakistan'da altı Temmuz Başkent Günü kutlanıyor. Kutlamalar Kazakistan'ın başkenti Nur-Sultan'da ülkenin en büyük bayrağının göndere çekilmesiyle başladı. Törene katılan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, sıfırdan inşa edilen başkentin ülkedeki vatanseverliğin en önemli göstergesi olduğunu söyledi. Her yıl altı Temmuz'da coşkuyla kutlanan Başkent Günü bu yıl salgın nedeniyle yalnızca açık alanlarda sınırlı etkinliklerle kutlanıyor. Ülkenin başkenti bin dokuz yüz doksan yedi yılında Almatı'dan kuzeydeki Akmola'ya taşındı. Başkentin adı da Kazakça'da başkent anlamına gelen Astana olarak değiştirildi. Kurucu Cumhurbaşkanı Nazarbayev'in iki bin on dokuzda görevi bırakmasının ardından Astana'nın ismi Nur Sultan oldu.